Hadi bakalım, özütümüz basılı. Güzel, sekiz tane kaldı. Hemen özütümüzü basalım. on saat gibi bir süreye de indirelim. Tamamdır. Hadi bakalım, video başlıyor. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Bugünün günlük hediyemize de bakalım. Neymiş? Protein lokması. Çöp. Şöyle bir geldim bakalım, Jotun girebilirsem. Bir ormana gireyim, Jotun gireceğim. Battle Pass görevi için. Onun haricinde kar tanesini de tamamladım. Üstüne yarına yetecek kadar da kastım. Onları da zaten yapıyorum. Kaç sandığımız olmuş? yüz on dokuz sandığımız olmuş. üç tane de kar tanesi. Kar tanesi değneğimiz var. Jotun'umuzu da yaptık geldik. Battle Pass görevlerinden bir tane Barones kaldı. Bir de şey kaldı. Ee, Ejder kaldı, Ejder. Onları da artık bir arkadaş bulabilirsek yapan onun yanında gireriz. Barones'i kendim yaparım da onun görevini yapmam lazım. Şöyle iki bagca bir tane de Jotun düştü bize. Şu da attığımız Razdor. Bunları da açalım hemen. Ben bunları genelde hep açıyorum. Çünkü neden olmasın? Seviyorum sandık açmayı ya. Zaten bu oyunu oynayıp da sandık açmayı sevmeyen yoktur herhalde.
Sen kalecisin.
Tamam.
Sen sağ bek.
Orası neresi?
Ne bileyim ben, sağda bir yer.
Bagcalar açalım. Bir titan dioksit var mı be? Yok. Sende var mı? Sende de yok. Neyse. Çöp. dört zeka çıkmış. Gerisi çöp. Şöyle bir ejder kanatları alalım. Neden? Çünkü hem bu para ediyor hem de şöyle göstereyim. Bakın şimdi bu Battle Pass'i bilmeyenler için şöyle göstereyim. Ya bunu çoğu insan biliyordur da. Şu alt taraf premium olarak açılıyor. Yani bir kayıp vermeniz gerekiyor bu alt tarafa. Alt tarafı kullanabilmek için. Üst taraf ücretsiz, yani herkes de açık. Şu üst taraf. Yani bunun ne gibi avantajları var? Bir K P yani çok çok rahat bir şekilde karşılıyor bunu her türlü. Yani burada yağma peti var, pet efsunla var. E, altıncı yedinci efsun var. Zaten şu altı yedi on şu anda Marmara'da. Onun dışında antika, simyasıydı vesairesiydi. Her türlü bir K P karşılıyor burası. Ha, bunu açmazsanız da üst tarafta ücretsiz. Şimdi şöyle bir olay var. Neden Gaia mağazasından bir şeyler satın alıyorum? Şu görevler haftalık görevler. Her hafta pazartesi günü sıfırlanıyor. Yani buradan her hafta boyunca elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz puan alabiliyorsunuz. Her hafta. Yani bunun bitiş tarihi de ne zamanmış? Ocak on altıda. Yani yaklaşık neredeyse iki, bir ay var. Bugün ayın beşi, aynen tam bir ay var. Bir ay boyunca haftada üç yüz puan buradan, sadece buradan alabiliyorsunuz. Bunlar da sabit görevler. Sabit görevler de şu şekilde. E, görev kitabı vesaire var. Simyayı üste atma var. Zodyak Tapınağı var.
Ee, işte bu benim yapmaya çalıştığım görevler de bunlar. Pat-, patron gibi. Buradan da çoğunu aldım zaten. Bir Barones kaldı, bir de Ejder kaldı. Barones yaparız ama onun görevini yapmam lazım önce. O yüzden onun görevini yapmam lazım. Zaten bunları bitirdikten sonra onun dışında sadece alabileceğiniz haftalık görevler. O yüzden alıyorum ben de. Mesela şimdi gidip biraz balık tutacağım. E T P görevi bu. üç tane üç günlük E T P görevini yaptığımda bu da doluyor. Şunu bitirdik zaten. Bir de tüm günlük görevleri tamamla vardı. Ondan ne kalmış? Sadece kırmızı iksir satın al kalmış. Onu da yapacağım ben şimdi. Buradan E T P'mizi de alalım. Yani Battle Pass'te böyle. Bayağı bir karlı bir iş yani. Geldiğimde kaçırmayın derim. Barones görevini yaptım geldim. Valla bir tane zehir düşürebildim. Zar zor. Artık yapması lazım. Ne oldu? Verdi mi? Aa, verdi. Gidelim keselim bari. Şunları da yere atalım. Valla bir on tane falan şey kestim. Şampiyon bir olduğum için bayağı bir zor attı zehri. Gidelim onu da yapalım. Diğerleri de işlemiş mi görevimize bakalım. Tamam, diğerlerinde çoğu işlemiş. Güzel. Kaç puan olmuşuz bu arada, ona hiç bakmadım. Efsunları da açmışız. Bunları da alalım. Valla şu anki hedefim burası. Çünkü lanet bir eldivenimiz var. Onu atmamız lazım. App de yok. Hadi bakalım Barones'te görüşürüz. Barones'e geldik. Buraya üçüncü katın sonundaki anıttan girebiliyorsunuz. Ve buraya girmeniz için grup lideri olmanız gerekiyor. Yanınızda başka biri gelmesine gerek yok. Yani grup lideri olmanız şart. Onun dışında eğer yüzbaşından örümcek zindanı görevini yapmadıysanız anahtarınız olsa bile buraya giremiyorsunuz. O yüzden önce görev yapmanız gerekiyor. Çok basit bir görev zaten. Geliyorsunuz. Yüzbaşından alıp üçüncü kattaki anıta tıklayıp geri gidiyorsunuz. O kadar basit. Bu da böyle boss'u burada kesiyoruz. Flüte tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi örümcek gibi. Bu yumurtaları kestikçe Barones'in hasarı artıyor ama sizin verdiğiniz hasar da artıyor. Mesela ben burada hepsini keserim. Örnek veriyorum. Şöyle gideyim keseyim hepsini. Şu yumurtaları keserken ki yerleri hızlandırırım zaten muhtemelen.
Bakalım ne vuracağız. yüz elli K vur. <laughs> İyi vuruyoruz ya, yüz elli K. Şöyle bir tane geçit bileti aldık. Hatta iki tane. Bu geçit biletlerin ticareti var sanırım. Aynen. Şöyle çana da bakalım, ortalaması var mı? Yok. Buradan ekstra en fazla titan kalkan vesaire atar. Onun dışında geçit bileti en iyi ödüllerden biridir. Bir de ışınlanma yüzünüz yoksa buraya gelip ışınlanma yüzüğü kasabilirsiniz. Boss'tan atıyor genelde. Şimdi biz bir görevimizi daha tamamladık. Gidelim dönelim. Zırhı da çıkarayım. Potumuzu da kapatalım. Şu Battle Pass'ten bedava aldığımız sekiz tane efsunu aldım geldim. Gittim bir tane de dört buçuk bana şunu aldım. Bunun neden artı dokuz aldım? Çünkü satması daha kolay oluyor. Şimdi gidip artı altı vesaire alacağım. Efsunlar boşa gidecek. Güzel bir efsun gelirse de artı dokuz diye almıyorlar. Bakalım belki güzel bir şey yakalarız. Şöyle etrafını kuşattım. Şuradan bir koydum. Ne verdin? Değişiriz. Yok be. Şöyle güzel güzel bir şeyler ver. Bir buçuk K P üç yarı. Çöp. Oğlum bu ne? iki delici altı altı. Yani kanka şöyle güzel bir şeyler. Bağlı efsun gibi. Lan bedava verdiniz diye hepsini çöp veriyorsun be. Bir buçuk K P üç delici on ork. Aldığımız fiyattan doğru pazara. Valla şöyle Ejder'e de geldim. Bakalım deneyeceğim. Zaten, e, giriş tapınağı biletleri varmış. iki yüzlü bir tane. Şuradan savaşı başlatalım. E, muhtemelen slotları çok vuracak. O yüzden önce slotları temizlemek istiyorum. Biraz bekleriz, önemli değil. Metinleri sonra keseriz. Slotlar ya slotları tam köşeye çekip ya da bir temizlemeye başlayacağım. Çünkü hem sersem çok atıyorlar hem de yirmi dört şimşek var üzerimde. Biraz sıkıntı. Ya da direkt keseyim ya. Şöyle kimsesizlik kibirden başlayalım. Bir bakayım ben bir deneyeyim kesebilirsek. Ejder'e hasarımızı da falan gösteririm. Ejderha hasarım bu şekilde yani. Bu, bu hasarla çok çok rahat keserim ama biraz fazla hasar yiyorum. Bunu bir ayarlamam lazım. Yani şu şekilde çok çok rahat kesebiliriz. Ama muhtemelen biraz geç başladığım için, slotlarla uğraştığım için bir metin daha atacak. Ve üstümde zehir kanama var. Rastgele vereceğiz artık. Galiba kestik ya. Bakalım. Yani çok garip bir şekilde bu çar yani çok az şey <laughs> her boss'u kesebiliyor yani, çok garip. Çözemedim bu. dokuz şimşekli zodyak yapıyoruz. otuz şimşekli Razador. Gerçi bunlar boss olarak zor bosslar değil ama yirmi dört şimşekli ejder de biraz zor yani. Simyamızı da kapatalım. bir, iki, üç, dört toplayamıyor muyuz? Toplayamıyoruz. Şöyle hepsini bir araya toplayayım.
Şunu da alalım. Kaç sandık atmış? sekiz sanırım. dokuz atmış. İyi, bunları da açarız şimdi. Daha girmeyeceğim. Kaç dakikada kesmişiz? Yaklaşık sekiz dakikada kestik. Ejder zaten biraz el alışkanlığı. Çıkan metinlerde zehir kanamasıydı. Ben de üzerimde zehir kanama olduğu için direkt kafadan verdiğim için biraz da vakit kaybettim. Biraz yavaş kestik ama hasar olarak bayağı iyi hasar vuruyorum. Bir tanesini daha aradan çıkarmış olduk. Hatta bununla beraber tüm patron görevlerimiz bitti. Bir tek ejder vardı. O da bitti. Şunları da hemen dışarı çıkınca açalım. Evet abi, helal kısım ejder. Oğlum simyayı kapat lan. Heh. Şuradan bize bir üç efsun ver bakayım. Ya da alev.
Aynen.
Tabi. on altı tane kan taşı verdi. Tanesi üç em bunun. İyi. Sandıklar da bu arada yani sat-, satılacak gibi değil. Ejder yapıyorsanız zaten bunun parası için yaparsınız. Yan katıyorsa yaparsınız. Yoksa sandıkların çok para etmiyor. yedi M falan ediyor tanesi. Çok fazla bir şey bırakmıyor yani. Giriş biletini de aldığınızda bir kârı yok. Yani öyle söyleyeyim. Neyse, bunu da bitirmiş olduk. Bu da aradan çıktı. Bu arada yani Char'ın çok garip bir şekilde Ninja ile tüm bossları kesebileceğimi hiç düşünmezdim. Lan ne oluyor? Yanlışlıkla. Hayır. Yani kesemediğimiz boss kalmadı. Bu arada Jotun'a da hasarımı göstermedim ama yaklaşık otuz K civarı vuruyorum. Üstümde de sıfır ork. Ona da yaklaşık bir otuz K hasarımız var. Garip bir hesap ya valla. Sadece mükemmel <laughs> yakutumuz var. Ama itemlerimiz az çok iyi tabi. Genelde full S T R. Zaten item tanıtımı önceki videolarımda var. Şimdi geriye ne kaldı? Buradan yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. Belki zaman çatlağında grup bulmamız lazım onun için. Vayne serisinde düşürdüğümüz dolunayı bir adam etmeye çalışıyorum. Tekte dokuz mu? Vallahi tekte dokuz. on numara. Bunun ederini biraz alış-, araştırdım. Yaklaşık on iki won civarı ediyor. Şöyle on iki won'dan atalım şimdilik. Ama bunun elementi de yok. Yan aslında arttırmalarını atsam mı diye düşünüyorum ama üzerimde yeşil efsun yok ama arttırmadan bayağı bir var aslında. Şunun arttırmalarını bir atalım. Şöyle biraz kasıyor. Klasik pazar map'i. Ne geldi? Güç geldi. Oo çok güzel. Şeytan geldi. Kürem yok. Bir küreye bakayım geleyim. Valla baktım depoya mepoya. Bulamadım. Şunu şöyle on iki değil de on üç ondan atalım. Loncamız yirmi bir level olacak. yirmi bir level olduğunda aslında bayağı bir az kaldı. Belki ateş atarız buna. Öyle daha da iyi fiyatlara satılabilir. Pazarımızı açalım. Hadi bakalım.
Şunu otuz M'den bir alalım. Zaten sadece Kızıl Alev taşı otuz M neredeyse. Şunu bir alalım. Üstümde bir on tane falan parşömen var. Biraz enerji parçası toplayayım geleyim. Valla bu lanet itemi bilen bilir. Ne kadar lanet bir item olduğunu. Ne kadar zor basıldığını. Bir kere kutsamayla deneyeyim. Vallahi geçti. Parşömen. Süper. At yedi oğlum. Çok iyisin lan. Tek de ver şunu. Ananı s- Yapma işte bunu. Yapma yapma. Allah belanı vermesin. beşe de geçmeyecek şimdi. Lan ne güzel gitmişti ya. Bir an inandım biliyor musun?
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Oğlum iki yüzlü enerji parçası olmuş on M. Lan gelin böyle yapın anasını satayım. üç M'e on M alıyorsunuz. Gidip ona on M veremem şu an. Bir kere deneyeceğim, artı beşe geçerse. Geçer, geçmezse bırakıyorum. Geçti. Kaç istiyor? altmış beş. Çıkarırız çıkarırız. Bir dakika şunları dönüştürüp geleyim. Aa bak altmış altı tane dönüştürdük. Kaç tane istiyorsun? altmış beş. Geçersen enerji parçası yaparım kardeşim. Allah senin belanı. Tamam. Yeter bu kadar. Daha zorlamayalım. Zaten parşömen yok. Nereye zorluyorsun?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Elmas, yeşim ve yakuttan altyapıyı çıkardım. Yeşimden başlıyorum. Geçti. Lan. Sen de geç. Çok güzel be. Sen de geç. Bu ne lan? Oğlum sana ne oldu lan? Kendine gel. Sen bunların üçünü de geçiremezsin ama. Güzel güzel. bir yetmiş bu. üç buçuk da bu. Ana. Yoksa. Gel lan hadi. Vallahi geçti oğlum. Ne oluyor sana?
Bir daha söyle bakayım ne dedi? Git dedi. Hamidi. Dur! Amına koyayım, donumu da vereceğim al.
Simya panelini bir açtım. Efsanevi iki tane yeşim varmış. Yani birini şimdi basmıştık. Bir tane daha çıktı. Şöyle şu fiyatlardan ekledim. Tam beklemedim yerden para geldi. Bak güzel oldu ha. Hadi bakalım bunlar da satılsın. Şunun da fiyatını bir, bir tık kıralım. Şöyle on iki yapalım. Tamam. Başka satılacak bir şeyimiz var mı? Bir tane bilezik almıştık. Bunu da elimize satılmazsa elimize efsun geçtikçe atarız ya. Çok da önemli değil zaten. Olmadı ateşli falan gelirse yanında durur kullanırız. Lazım olur. E bu ne şimdi? Oğlum skill atıyorum <laughs> işliyor. Şuna bak. Yani skill atıyorum. Şuradan atayım. Can da yeniliyor bir de. E vuruyorum işlemiyor. Oğlum sandığımı ver lan.
Versene.
Şu da aynı. Hoş. Şaka mısın oğlum? E karakter attım geldim düzelmiyor. Bak bu da skill'le hasar yiyor. Düz vuruyor ama hasar yemiyor. Bu nasıl bir bug?
Acaba şeyde mi yürürken falan mı bastım, ne oldu? Diğerlerini aldım. Neyse. Kalsın artık, feda edelim. Bir tane Yohara hazine sandığı düştü yalandan. K O kestim. Açtım. Çöp. Bir daha deneyeyim. Yok yani bak. Bunda skill'ler sürekli dönmediği için kesemiyorum da. Zaten bunlar hasar vurmuyor. Garip. Neyse. İki tane sandığımız yalan oldu.
Va! Dolandırıldım va!
Noel dayı bugün ne veriyorsun bize? Lan yağma kartı. Neyse yan karakterde kullanırız, iyi bari. Bir gün bir gündür abi. Dolunay'ı arkadaşa dokuz bana satıyoruz. Hayrını görsün kardeşim. Valla Zodiac yaptık da iyi hoş da tüccarı bulamadık. O yüzden prizmamız da kalmadı. Muhtemelen daha da yapamayız. Çar şöyle bir şey söyleyeyim. Yani çar zorlanıyor. Ama yani her türlü yapabiliyorum. Zodiac, Ejderi, Razadör'ü, Nemere'yi, Hidra'yı her boku yapıyor çar.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Vallahi bayağı iyi bir çar oldu. Onun dışında şöyle bir pazarımız süresi bitti. on dört on beş onluk bir satış yapmışız. Aldığımız cennet bilezik dört buçuk ondan gitmiş. Simyaları atmıştık. Onlar da satılmış. Parayı üstümüze alalım. Ne oldu? otuz sekiz won paramız oldu. on numara. Ben şimdi Razador'a geldim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ee, şu hem yarın için kar tanesini dolduracağım. Hem de E T P görevimi yapacağım. Turu bitirip geleyim ben. Turu bitirdim geldim. Dallarımı ve kartoplarını da tamamladım yarın için. Sandıklarımızı da açalım. Bu videonun da sonuna gelelim. Aha, pet kitabı sandığı. İyiyiz ha. Güzel güzel. Var mı bir tane daha bir şey? Bir tane özüt. otuz dört. Değil. Güzel. Bir tane pet kitabı sandığı aldık. Zaten hepsinin parasını çıkardı. Dostlar bu videoluk da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.